Arkadaşlar merhaba. Bugün dördüncü dersimizin içeriği olan JavaScript'in değişkenleri ve veri tipleriyle alakalı bir konu işleyeceğiz. Şimdi öncelikle arkadaşlar değişken tanımıyla alakalı birkaç yorum yapmak istiyorum. Çünkü her programlama dilinde bir değişken yapısı var. Biz bu değişkenlere belirli ifadeler saklıyoruz. Yeri geldiğinde gönderip bunları sonradan kullanıyoruz. Şimdi değişken tarafı biraz kafa karıştırıcı duruyor başta. Elimden geldiğince bunu basite indirgeyerek anlatmaya çalışacağım. Herhangi bir şekilde gözünüz korkmasın. Zamanla da kullandıkça daha fazla aşina olacağınızı düşünüyorum. Şimdi bu değişkenleri öncelikle niye oluşturuyoruz ve bu programlama sürecine neden bizim ihtiyacımız var? Arkadaşlar bunları aslında o esnada bazı verileri tutup içerisine bazı bilgiler gönderip bunları işte belirli işlemler sonrasında tekrar kullanmak gibi düşünebilirsiniz. Örnek veriyorum. Bir hesap makinesi uygulaması yapacağız. Kullanıcıdan gelen bazı değerler olacak. Belirli tuşlara basacak sayısal değerler. Biz bu sayısal değerleri belirli değişkenlerde tutmamız gerekiyor. Çünkü ne geleceğini bilmiyoruz. Yani 6'ya da basabilir, 3'e de basabilir, 5'e de basabilir. Yani sabit bir değer yok elimizde. Adı üstünde. Bu yüzden değişken diyoruz zaten. Yani kullanıcı tarafından ne geleceğini bilmediğimiz ifadeleri bir değerde tutmak ve bu değerleri de işleme sokup aslında bir çıktı verebilmek amacımız. Şimdi hesap makinesi örneğinde arkadaşlar kullanıcı aslında sadece sayısal değerler gönderebiliyor. Ama hesap makinesi haricinde mesela bir web sitemizin olduğunu düşünelim. Kullanıcı sözel bir ifade de gönderebilir. Yani herhangi bir mail gibi text ifade içeren şeyler de gönderebilir. Ya da sadece bir checkbox olduğunu düşünelim. Mesela kullanıcı sözleşme formunu onaylıyor musun? Evet ya da hayır. İki tane değerimiz var. Ne bir text ifade var ne bir sayısal ifade var. İki cevap haricinde başka bir cevap söz konusu değil. Şimdi aslında genel tüm mantık bunun üzerine gidiyor programlama dillerinde. Doğal olarak her programlama dilinde veri tanımlama tipleri farklı oluyor arkadaşlar. Yani her yiğidin yoğurt yiyişi farklı diyebiliriz burada. Şimdi JavaScript'te bizim 3 tane veri tanımlama tipimiz var. Ben sizin için dersten önce ufak bazı notlar aldım. Üzerinden beraber geçersek daha iyi oturacağını düşünüyorum. Bu tipler arkadaşlar, değişkenleri tanımlayacağımız türler var, let ve const arkadaşlar. Şimdi burada sırayla ilerleyelim. Yani bu üçü üzerinde gidecek tüm dinamikliğimiz. Var nedir arkadaşlar? Öncelikle bundan başlayalım. Var nedir? Arkadaşlar var JavaScript tarafından bize verilmiş bir keyword aslında. Bunun üzerine ilerleteceğiz tanımlamalarımızı. Aynı şekilde let ve const var demiştim. Şimdi örnek olması açısından ilk değişken değer atamamı yapayım. Mesela var ad Çağrı dedim arkadaşlar.
Şimdi bu yapının üzerinde duralım biraz. Bu yapı ne işe yarıyor? Burada ne demek istiyoruz? Şimdi arkadaşlar, var'la bizim aslında bu keyword'de JavaScript'in belirlediği yapıyla bir ad değişkeni oluşturduk ve bu adın içerisine string bir ifade olan Çağrı'yı gönderdik. Peki string bir ifade olduğunu nereden biliyorum ben? Arkadaşlar, tırnak içerisinde olması bizim bu ifadenin string değerde, yani sözel bir ifade olduğu anlamına geliyor. Mesela başka programlama dillerinde bunu var yerine şu şekilde tanımlamamız bekleniyordu. JavaScript'in sağladığı avantajlardan birisi bu. String ad deyip Çağrı'yı bu şekilde göndermemizi bekliyordu. Yani aslında ben burada string bir ifade gönderdiğimi söylüyorum aslında ada. Ama yine de diyorum ki değişkenim benim bir string olacak. Integer, sayısal bir değer gelmeyecek. Şimdi JavaScript bize aslında burada bu avantajı sağlıyor. Yani herhangi bir şekilde farkındaysanız string ya da integer olarak belirtmiyoruz. Var'la sadece ad olması değişkenimizin Çağrı ifadesini göndermemiz yeterli oluyor. Peki ben aynı şekilde bu ada sayısal bir değer gönderebilir miydim? Var ad dedim. Buraya 12 dedim mesela arkadaşlar. Evet, gönderebiliyorum. Herhangi bir hata vermiyor. Çünkü aslında benim gönderdiğim değere göre şekilleniyor bunun type'ı. Yani ben eğer sözel bir ifade gönderiyorsam sözel bir değer alıyor. String bir ifade oluyor bu ad. Sayısal bir değer gönderirsem de sayısal oluyor. Yani bu yüzden aslında kullanım bayağı kolay. Şimdi var kısmı çok önerilen bir yapıda değil arkadaşlar JavaScript'te. Aslında belirli handikapları da oluyor bu programlama süresinde. Çünkü burada blok içerisinde sınırlı çalışmıyor. Yani bizim scope kavramımızın dışarısında da kullanabiliyoruz bu değişkenleri. Tekrar tanımlama yapılabiliyor. Az önce yaptığım gibi. Normalde arkadaşlar oluşturduğumuz bir tane değişkeni tekrar tanımladığında aslında bize hata vermesini bekleriz. Yani şunu düşünelim. Sen zaten daha önce ad adında bir tane değişken oluşturdun ve bunun içine bir Çağrı'yı gönderdin. Sonra tekrar aynı şekilde bir ad adında değişken oluşturuyorsun ve bunun içine 12 gönderiyorsun. Aslında iki tane adımız oluyor değil mi mantıken? Var da şu şekilde algılanıyor bu. Senin son atama yaptığın şey bu ilkini eziyor arkadaşlar. Yani şöyle bunu deneyebiliriz. Bir console log yapalım. Ve ben burada ad göndereyim. Burada Çağrı mı olacak yoksa 12 mi olacak? Bunu merakla bekliyorum. 12 olacak arkadaşlar. Çünkü biz ilk gönderdiğimiz Çağrı'yı sonra 12 göndererek ezmiş olduk. Aslında bu 1000 satırlık, 2000 satırlık bir programlama dilinde tekrar bu şekilde tanımlamalar yaptığımızı düşünürsek değişkenlere biraz sorun yaratabilir. Bunu ayağa kaldıralım. Bir bakalım arkadaşlar. Gerçekten bize 12'yi vermiş olacak mı?
Daha önceki derste göstermiştim arkadaşlar buradaki yapıda nasıl konsol açacağımızı. Arkadaşlar, 12'yi vermiş oldu farkındaysanız. Yani burada ne oldu? Bizim az önce yazdığımız script kısmında çağrıyı ezmiş oldu. Yani o yüzden aslında var'ın çok kullanım durumu uygun olmayabiliyor JavaScript'te ama yine de kullanılan bir şey. Yani bilmek lazım diye düşünüyorum. Burada da yine aynı şekilde arkadaşlar, aşağıda da örnekler yaptım. Ha, bu arada size yorum satırı almadan da bahsedeyim. Belki bilmeyen arkadaşlar vardır kısa yöntemlerini. Mesela ben buraya test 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 yazdığımı düşünelim arkadaşlar. Şu an üzerine bunun click atarak Ctrl KC'ye bastığımızda bir yorum satırını alıyor bunu. Yorum satırı programlamada IDE'ler tarafından okunmaz arkadaşlar. Bu aslında bayağı avantajlı bir şey. Hem kendimiz için hem de ekip arkadaşlarımız için not düşmek istediğimiz zaman ya da ileride yapılacaklar için minik minik dikkat edilmesi gereken şeyler, düzenleneceğini düşündüğünüz yerler vesaire. Hani not bırakma açısından çok önemli. Dediğim gibi Ctrl KC'ye basarak klavyede seçtiğiniz yeri yorum satırına alıyor. Kısa yolu bu. Kaldırmak için de CTRL K U'ya basarsanız arkadaşlar yorum satırından otomatik kaldırıyor. Dediğim gibi bu program tarafından okunmuyor. Zaten başına iki tane slash attığında bu yorum satırı demek. Şu an buranın hepsi arkadaşlar bir yorum satırı. Şimdi arkadaşlar, yorum satırından da bahsettik. Hani yine böyle arada bazı bilgiler vereceğim. İşinize yarayacağını düşündüğüm. Var üzerinden yine devam edelim arkadaşlar. Şimdi az önce aslında bahsettiğimiz şu ad senaryosunun aynı muhabbetini burada da bahsetmişim. Bir şehir var. Şehire İstanbul'u göndermişim. Sonra da aynı şekilde tekrar bir şehir tanımlamışım var'la. Bunu da Ankara'ya göndermişim ve hata vermez demişim. Evet, hata vermiyor. Son neyi atarsak şehre Ankara'yı basacaktı console log verseydik. Aslında yukarıda bundan bahsedildi. Şimdi arkadaşlar, burada bir if yapısı, bir condition var. Bunları ileride operatörler kısmında da detaylı göreceğiz. Ama şu an az çok mantığını görebilmeniz açısından var'ın let'le farkından bahsedeceğiz. Bu arada mülakatlarda çıkabilecek bir senaryo arkadaşlar. Fazlasıyla da soruluyor. Şimdi burayı yorum satırından kaldırıyorum. CTRL KU yaptım. Arkadaşlar, bu if yapısı. Dediğim gibi ileride bunlara değineceğiz. If'in içerisinde curly brace'lerimiz, scope'larımızın içerisinde bir var'la tanımlama yapılmış. Bir mesajımız var ve buna merhaba değeri gönderilmiş arkadaşlar. Arkasından da scope'un dışında farkındaysanız console log'la mesaj kısmını basmışız. Burada çıktığımız merhaba olacak arkadaşlar. Şimdi aslında bizim Kodlarımız yine çok uzun bir şekilde olduğunu düşünürsek ben bu scope içerisindeki mesaja her yerden ulaşabileceğim. Çünkü ben bunu var'la tanımladım artık. Aslında bu bir yandan avantaj, bir yandan da dezavantaj arkadaşlar. Let'le olan farkını görebilmeniz için bunu şimdi anlatıyorum. Let kısmını anlattığımda demek istediğim daha iyi oturacak. Yani burada aslında blok içinde sınırlı çalışmaz. Dışarıda da biz bu mesaj değişkenini kullanabiliyoruz. Yani sadece bu tanımladığımız scope içerisinde kullanmamıza gerek kalmıyor. Tekrar tanımlanabiliyor arkadaşlar. Yukarıda bahsettiğim gibi. Veri ezilebilir yani. Yukarı taşma davranışı kafayı karışıklığı sebebine neden olabilir. Aslında burada da şu senaryo var arkadaşlar. Burayı da ayıralım. Mesela ben buraya geldim. Var isim soy isim dedim. Buna da Çağrı Özden'i gönderdim arkadaşlar. Şimdi burada bizim kod şu şekilde ilerliyor. Yukarıdan aşağı okunuyor arkadaşlar. Normalde ben bu değişkene bu string ifadeyi gönderdim ve altından console log yapmayı bekliyorum. Bu console log'u da isim ve soy ismi göndereceğim. Yani ben ekranda Çağrı Özden'in basmasını bekliyorum. Evet, doğru senaryo da bu. Peki ben bunu yukarıya aldığımda isim ve soy ismi basmasını bekleyeceğim. Evet. Ama sonra atama yapacak. Şimdi bu aslında büyük bir kafa karışıklığı arkadaşlar. Şurayı da yorum satırını alalım. Yani biz değeri sonradan bir atama yapıyoruz. Ancak öncesinde biz bunu kullanmaya çalışıyoruz, oluşturduğumuz. Şimdi bu hataya sebep olmasını beklediğimiz bir şey. Ama dediğim gibi proje büyüdükçe bunlar gözden kaçabiliyor. Mesela incele kısmında bir bakalım buna konuda. Undefined diyor arkadaşlar. Çağrı.js içerisinde. Bu arada kodlarımızı konsoldan incelerken hata aldığımız yerlerde şuraya klik atarak hangi satırda nerede hata aldığımızı gösteriyor arkadaşlar. Console log isim soy isim kısmında 22. satırda bir hata alıyor. Evet, niye? Çünkü ben bir değişkene değer atamasını sonra yapıyorum. Öncesinde biz bu değeri kullanmaya çalışıyoruz ve doğal olarak diyor ki isim soy isme bir şey atanmamış. Ben böyle bir şeyden haberim yok. O yüzden undefined veriyor. Yani bu da var için kullanılmama, yani biraz da az kullanılma sebeplerinden birisi. Çünkü biraz daha kafa karışıklığına sebep veriyor. Şimdi let kısmına gelelim arkadaşlar. Bu daha fazla önerilen versiyonumuz bizim. Bunda arkadaşlar aslında var'la olan benzerliği zaten gözünüze direkt çarpacağını düşünüyorum. Let scope'ları yani sadece tanımlandığı blok içerisinde çalışabiliyor. Az önce bahsettiğim scope dışı var'ın tanımlamasında hatırlıyorsanız bir undefined hatası almıştık. Let buna müsaade etmiyor arkadaşlar. Bunu da hatta şöyle göstereyim. Şu yorum satırı kısmını açalım. Şu mesaj kısmını da açalım.
Biz ne yaptık? Yine aynı şekilde yukarıdaki gibi bir if kısmımız vardı. Bu scope'ların arasında, curly brace'lerin arasında mesaj adında bir yapı tanımladık. Bir değişken tanımladık ve buna merhabayı gönderdik. Sonra console log'la biz bu mesajı basmaya çalıştık. Direkt hata verecek arkadaşlar. Diyecek ki ben bunu bulamadım. Herhangi bir undefined hatası vermeyecek. Diyecek ki bende böyle bir şey yok. Çünkü biz bunu scope dışında kullanıyoruz. Doğal olarak scope dışında kullanmamızı istemeyecek. Diyecek ki message is not undefined. Yani mesajı bulamıyor şu an. Çünkü biz bunu sadece bu console log'u bu curly brace'ler arasında kullanabilirdik. Çünkü burada tanımlandı değişkenimiz. Bunu bunun içine alsaydım çalışacaktı. Çünkü scope'un dışarısında mesaj değişkenine erişemiyor. Çünkü let ile tanımlandı arkadaşlar. Var'la olan en büyük farklarından biri bu let'in. Bu şekilde deneyelim. Bir bakalım çalışacak mı? Konsola geldim. Merhabayı bastı arkadaşlar. Yani herhangi bir sorun yok şu an için. Çünkü dediğim gibi biz bunu doğru scope'un içerisinde kullandık. Mesaj kısmı içerisinde kullandık. Let mesaj içinde süslü parantezlerin curly brace'lerin arasında geçerli. Dışarıdan erişmeye çalıştığımızda JavaScript bu değişkeni tanımıyor oluyor doğal olarak ve böylece bir güvenlik önlemi vermiş oluyor aslında. Şimdi var'dan farkı da arkadaşlar, yine şöyle açalım yorum satırlarımızı. Şimdi mesela arkadaşlar let test deyip 25 atamışız. Sonra da biz bu teste 30 göndermişiz. Bu yapılabilir arkadaşlar. Herhangi bir sorun yok. Alt satırdan dolayı hata veriyor şu an. Yani ben ilk başta buna 25 değerini gönderebilirim. Sonra da karar değiştirip 30 yapabilirim. Yani örnek veriyorum. Benim bir öğrencim var. İsim, soy isim var. Şuralarda yorum satırını alalım. Bir isim, soy isim var arkadaşlar. Ben buna Çağrı Özen'i gönderdim. Sonra yarın bir gün bir değişiklik oldu. Dedim ki ya dedim benim bu isim soy isim değişecek. Ben bunu artık Nurgül'ü göndereyim istiyorum. Burada bir hata yok. Çünkü ben bu değişkeni sürekli değiştirebilirim. Ama bu değişkeni tekrar tanımlama durumu söz konusu olursa. Yani ne yaptık? Biz let isim soy ismi bir defa tanımlamıştık. Sonra gönderdiğimiz değişken dinamiklikleri değişiyor. Aynı hesap makinesi gibi hani gönderdiğimiz sayılar değişebilir. Ama bir tane hesap makinemiz var. Tekrar bir hesap makinesi daha tanımlamaya çalışmıyoruz. Aynı muhabbeti düşünebilirsiniz. Ben buraya geldim. Tekrar dedim ki let isim soy isim diye tekrar bir değişken yaratmak istiyorum. Hata verecek. Çünkü diyor ki sen yukarıda bunu zaten tanımladın. Sen bir daha gelip isim soy isim olarak bunu tanımlamana gerek yok. Sen buna atadığın değeri değiştirirsen ben uygun olan değişkende zaten ben bu yapıyı düzenlemiş olacağım. Sen sürekli sürekli let'le bunu tanımlamanı istemiyorum diyor. Aslında burada da clean bir kod, temiz bir kod yazımını bize sunmuş oluyor. Bu yüzden bu hatayı veriyor arkadaşlar. Hani let'in var'la farkı. Var'da hatırlıyorsan sürekli eziyordu. Sürekli üstüne basarak ilerliyordu. Şu şekildeydi. Var ad Çağrı diyorduk. Sonra ada ben tekrar gelip 12'yi gönderebiliyordum var'la tanımlayarak. Bir daha var ad desem 17 göndersem yine adı tanımlıyordu.
Ama let tarafında buna izin vermiyor. Şimdi bir de const tarafımız var arkadaşlar. Const daha basit var'la let'e göre daha minimal bir yapısı var. Arkadaşlar, const nedir? Arkadaşlar, const sabit değişmez değerler tanımlamak için kullanılan bir yapı. Peki adı üstünde, yani biz bir değişken kullanıyoruz. Bunu değiştiremeyecek miyiz? Evet, aslında değiştiremeyeceğiz yeri geldiğinde. Bunları genelde klişe olması açısından söylüyorum. Bazı yapılar var. İşte TC kimlik numaraları, plakalar, cep telefonu numaraları vesaire gibi. Const yapısı genelde bunlarla anlatılır. Yani bu şu demek. Benim bir tane plakam olacak ve ben bu proje içerisinde bu plaka değişkenine başka bir değer ataması yapmayacağım. Bu sabit olarak kalacak burada diyoruz. Bir örnek verelim hani daha net oturması açısından. TC kimlik diyelim. Biz buna 1111 gönderdik örnek olması açısından. Sonra geldim, dedim ki ben bu TC kimlik numarasına bu sefer 2222'yi göndermek istiyorum. Şu an IDE'de herhangi bir hata vermiyor. Ama projemizi ayaklandırdığımızda hatayı verecek. Şöyle açalım. Değişkenler dördüncü ders kısmımızın F12'ye basarak incele kısmına geldik arkadaşlar. Konsola geldik. Diyor ki daha önce sen buna bir değer ataması yapıyorsun. Değer ataması yapmışsın. Sonradan bunu değiştirmek istiyorsun. Hatta hata kısmında da şu şekilde bakabilirsiniz. Diyor ki sen TC kimlik numarasına 111 göndermiştin. Sonra da bu TC kimlik numarasına 222 göndermeye çalışıyorsun. Doğal olarak buna izin vermiyorum. Çünkü sen bunu const'a tanımlamışsın. Sabit demişsin. Ama sonra değiştirmeye çalışıyorsun diyor. Genel mantığı da bu arkadaşlar const'un. Hani kullanıldığı senaryolar vardır tabii ama ben bugüne kadar çok aktif böyle kullanıldığı yerleri görmedim. Ha, bilgi olmuş olsun. Şimdi arkadaşlar, az önce bahsettiğim dersin başında şu senaryoyu konuşmuştuk. Hani biz diğer programlama dillerinde integer, string olarak bir değişkenin öncesinde bunu bildiriyorduk. Ama JavaScript'te bunu yapmıyoruz. Sadece var ya da let olarak biz bunu söylüyoruz. JavaScript kendi anlıyor. Peki yarın bir gün biz bu gönderdiğimiz değerlerin type'ını, tipini merak etsek nasıl ilerletiriz? Burada da aslında şu senaryo ilerliyor. JavaScript bize type of operatörü adında bir seçenek sunuyor arkadaşlar. Bu da bu gördüğümüz değişkenlerin türünü görmek için bize yardımcı olan bir yapısı var. Bunu şöyle görelim arkadaşlar. Ben daha önceden mesela let ad olarak, yaş olarak, meslek olarak, yüksek lisans durumu olarak ve soyadı olarak bazı değişkenler oluşturdum. Özet geçmek gerekirse burada yaptığımız şey ada Nurgül'ü göndermişiz. Yaşa 28'i göndermişiz. Mesleğine mühendis atamışız. Yüksek lisans durumuna true göndermişiz. Şimdi true ne? Aslında dersin başında bahsettiğim o checkbox gibi düşünebilirsiniz. Yani bir konuda yüksek lisans durumu işaretlenmiş olabilir bu arkadaşın. Ya da işaretlenmemiş olabilirdi. İşaretlenmemiş olsaydı da buna false giderdi.
Yani aslında iki seçeneğimizin olduğu yapılar. Let de soyad. Peki soyada bir şey atamış mıyım? Hayır. Dümdüz sadece let soyadı olarak duruyor. Bakın, burada hepsine bir değer atanmış tüm değişkenlerimize. Ama let'e burada herhangi bir değer atanma, soyada herhangi bir değer atanma olmamış. Şimdi biz bunların type'ını nasıl görüyoruz arkadaşlar? Biz bu type'ları niye görüyoruz öncelikle? Dediğim gibi burada tipini görüp amacımız bu tip üzerine hareket edebiliriz. Bunları ilerleyen sürede kullanacağımız farklı projelerde olacak. Şu an type of operatörünü görüp genel mantığı inceleyelim. Peki nasıl yazıyoruz type of'u? Console log'umuzu verdik arkadaşlar. Arkasından burada oluşturduğumuz değişkeni type of'un yanına yazmış olduk. Yani şunu diyoruz aslında. Yaşın tipi ne arkadaşım? Bana bunu söyle. Console log'a bunu basacak aslında. Ya da adın, burada tanımlanan adın tipi ne? Ya da yaşın tipi ne? Peki burada bize vereceği değerler ne olacak? Bunları beraber göreceğiz. Şunları şu anlık silelim arkadaşlar. Mesela yüksek lisans durumu için. Console log beraber yazalım. Dedik ki type of, type'ı ne? Neydi arkadaşlar? Yüksek lisans durumu. Bunu merak ediyorum. Bana ne karşılık verecek? Arkasından mesela aynı şekilde console log soyad. Bunun type'ı ne acaba? Yani ben herhangi bir değer atamadığım durumda bunun type'ı ne olarak gözüküyor? Buna bakalım arkadaşlar. Şu soyad kısmını, az önce değer atamadığımız yer burası da. Bunların yapılarını inceleyelim. Konsolumuza geldik arkadaşlar. Hatta kodumuzu da şöyle yapalım ki daha net karşılaştırarak ilerleyelim. Şimdi biz ne yaptık burada? Yaşını gönderdik. 28 atamıştık arkadaşlar. 28 diyor ki bir number tipinde bir şey göndermişsin sen buraya. Yaşa. Arkasından adı yazmıştık arkadaşlar. Ada ne atamıştık? Nurgül'ü göndermiştik. Type olarak diyor ki bu bir string. Yani sözel bir ifade göndermişsin sen ad değişkenine. Arkasından tekrar yaşı basmışız. Şuna gerek yok. Yüksek lisans durumu. Yine biz bunun type'ını istemişiz. Yüksek lisans durumu. Burada boolean değer diyor arkadaşlar. Peki yüksek lisans durumu false'tu. Bu boolean değer demek, yani true ve false. Bunlar boolean değerler olarak geçiyor arkadaşlar. Tipi de boolean olarak gözüküyor. Peki biz let soyad kısmında herhangi bir değer ataması yapmadık. Yani ne bir false gönderdik, ne bir sözel ifade gönderdik, ne bir integer, string, number herhangi bir şey göndermedik. Peki soyadı ne diyor arkadaşlar? Undefined diyor. Herhangi bir türü yok. Yani herhangi bir atama olmadığı için şu an bunun tipini göremiyorum diyor. Peki ben buna gelip mesela 12 deseydim. Ne değişecekti? Number oldu arkadaşlar. Yani diyor ki sen buna 12 gönderdin. Ben buna 12 göndermedim. Char yazdım.
String olacak arkadaşlar. Peki ben buna true dedim. Boolean olacak. True false'dan. Herhangi bir şey göndermedim peki. Undefined olacak. Çünkü herhangi bir türü yok arkadaşlar. Genel olarak şu an veri tipleri bu şekildeydi. Hani var ve let'in üzerinden geçme nihayetinde tekrar bir konuşmak istiyorum. Belki anlaşılmamış olabilir. Burada bir fonksiyonumuz var arkadaşlar. Bu fonksiyonu üzerinden var ve let'in farkını görelim istedim. Şimdi şu console loglarımızı da kapatalım. Karışmasın. Arkadaşlar, yine dediğim gibi fonksiyonları ve operatörleri diğer derslerde göreceğiz. Şu an bu kısımlara çok takılmayın. Amacımız şu fonksiyon içerisindeki curly brace'lerde bir değişken tanımlama. Çünkü bunu projemizin içerisinde sık sık kullanacağız. Farkındaysanız burada bir var'la A değişkeni tanımlanmış. Bir de let'le B değişkeni tanımlanmış. İkisine de number tipinde ifadeler gönderilmiş. Sonra bu curly brace'lerin, yani şu süslü parantezlerin dışarısında bu iki değişkene de erişilmek istenmiş. Birincisi var'la tanımlanan A'ya, diğeri de B'ye let'le tanımlanan. Şimdi bunlardan sizce hangisi console log'a basar, hangisi basmaz? Burada arkadaşlar basacak olan değer şu şekilde. İlk başta anlattığımız gibi var'ı biz dışarıda kullanabiliyoruz. Buna erişebiliyoruz. Ama let sadece kullanıldığı scope'lar arasında erişebiliyoruz. O yüzden B kısmına ulaşamayacak. Hata verecektir. Zaten konsolda da B is not defined diyerek ben B'ye ulaşamıyorum bu değişkene. Çünkü bu scope'ların arasında kaldı. Benim console log'um bu scope'un içinde değil. Peki ben bu console log'u bu scope'un içerisine alsaydım bu sefer çalışacaktı arkadaşlar. Console log B diyecekti. 20'yi basacaktı önce. Sonrasında da A'ya ulaşacaktı. Onu basacaktı. Yani aslında var'la let arasındaki en büyük farklardan biri de bu arkadaşlar. Yani ikisi de kullanılabilir. Const'u zaten görmüş olduk. Diğer derste de biraz daha böyle breakpoint atma ve DevTools kısmında ilerleme, konsollar, network yapıları vesaire bunları göreceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer ders görüşmek üzere.